Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam bir lezzet bombası olan içi krema dolgulu çilekli milföyün yapılışını anlatacağım. Muazzam bir lezzet, muazzam bir görüntüsü var. Tam bir davet sofralarına yakışabilecek harika bir tatlı tarifi diyebilirim. Dilerseniz sizi çok fazla bekletmeden hemen yapılış aşamasına geçmek istiyorum. Pastacı kremamız için öncelikle tenceremize iki su bardağı kadar sütümüzü alıyoruz. Daha sonrasında ise bir su bardağı kadar şekerimi alıyorum. iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı kadar da nişastamı ekleyeceğim. Ve mutlaka elemenizi öneririm. Çünkü elerseniz içerisinde topaklanma olmayacaktır. İşiniz çok daha kolaylaşacaktır. Şimdi çırpıcı yardımıyla güzel bir şekilde karıştıracağım. Daha sonrasında yumurtalarımı ekleyeceğim. Ya da isterseniz önce süt ve yumurtaları ekleyip karıştırarak daha sonra un ve nişastasını eklersiniz. Eğer yumurtalarınızı son olarak ekleyecekseniz mutlaka süt ve ununuzu güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra yumurtalarınızı ekleyin ki yumurtalar una yapışıp topaklanma yapmasın. Bunlar önemli noktalardan biridir aslında. Bu arada yumurta derken sadece yumurta sarılarını ekliyoruz. iki adet yumurta sarısı içerisine koymamız yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi artık kremamız hazır, pişti. Altını kapattım. bir yemek kaşığı kadar tereyağı ve bir paket de vanilyamı ekliyorum. Bu şekilde tekrar karıştıracağım. Güzel bir şekilde özleşmesini sağlayacağım. Daha sonrasında ise üzerini kapatacağım ve soğumaya bırakmam gerekiyor. Şimdi hemen soğutmuş olduğum kremamın içerisine bir paket krem şanti ekliyorum. İçerisine ben yaklaşık yarım çay bardağı kadar süt ekledim. O kısmı göstermedim size. Onu göstermeme sebebim unun ve nişastanın çokluğuna ve azlığına bağlı. Gerek görmezseniz süt eklemeyebilirsiniz. Ama eğer çok yoğun bir kıvamı varsa yarım çay bardağı kadar süt ilavesi yapabilirsiniz. Şimdi hemen milföylerimin yapılışına geçmek istiyorum. Öncelikle milföylerimi ikiye böldüm gördüğünüz gibi. Yani aslında tek bir parça halinde ama ikisi birleşik olduğu için ortalarından böldüm. Şimdi üzerlerine tereyağı ve süt karışımından sürüyorum ki iç kısmı daha kıyır kıyır olsun. Milföyümüze daha bir lezzet versin. Bu da önemli noktalardan biridir. Güzel bir şekilde üzerlerine sürüyorum ve kat kat olmasını sağlaması için tereyağı mutlaka sürmenizi öneririm.
Şimdi yağlamış olduğumuz milföylerimizi gördüğünüz üzere üçgen şeklinde katlıyorum. Kenar kısımlarını bu şekilde bastıralım ki açılma yapmasın. Daha sonrasında ise bıçak yardımıyla zaten orta kısmını açacağız. Evet, hepsini bu şekilde yaparak tepsime diziyorum. Son olarak üst kısımlarına yumurta sarısını süreceğim. Ve daha önceden ısıtılmış olan yüz seksen derecelik fırınıma süreceğim. Ve güzel bir şekilde kızarmasını sağlayacağım. Evet, dediğim gibi yumurta sarılarını güzel bir şekilde sürüyorum. Kesinlikle milföylerinizi fırınıza sürdüğünüz zaman kesinlikle ve kesinlikle fırınınızı açmayın lütfen. Çünkü milföyleriniz söner, güzel kabarmaz. İstediğiniz sonucu alamazsınız. Şimdi hemen fırınıma sürüp geliyorum. Evet, artık milföylerim hazır. Çok güzel kabardılar. Hemen bıçak yardımıyla orta kısımlarını açıyorum ki içerisine biliyorsunuz krema dolduracağız. Kremamı iç kısmını güzel bir şekilde sıkarak dolduruyorum. Bu arada kremanızı yaptığınız zaman mutlaka dolapta bekletin ki kremanız çok cıvık olursa işiniz çok daha zorlaşır. Ne kadar kremanız soğuk olursa o kadar işinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, çileklerimi iç kısmına yerleştiriyorum. Görünüşü bile zaten muhteşem. Lezzetini anlatmıyorum bile. Yaptığınız zaman zaten kesinlikle hak vereceksiniz diye düşünüyorum. Mükemmel bir lezzeti oluyor. Hem de çok pratik. Herkesin çok rahatlıkla yapabileceği pratik tarifler vermeye çalışıyorum. Daha iyi anlayabilmeniz açısından bir tane daha size göstermek istiyorum. Bu arada eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olarak, bildirimleri açarak bana destek olursanız çok sevinirim. Eğer anlamadığınız, takıldığınız noktalar varsa yorum kısmından bana yazarsanız mutlaka size dönüş sağlarım. Evet, çileklerimi de içerisine tekrar yerleştiriyorum. İsterseniz çilek miktarını azaltarak ya da çoğaltabilirsiniz. Bol çilekli olsun istiyorsanız iç kısmına daha çok yoğun bir çilek koyabilirsiniz. Ben e, görsel olarak da biraz böyle çok çok renkli olsun istediğim için biraz iç dolgusunu daha fazla çilekli yaptım. Dediğim gibi tamamen sizin isteğinize bağlı. Nasıl arzu ediyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Evet, artık krema dolgulu çilekli milföylerimiz hazır. Şimdi son olarak üzerlerine pudra şekeri serpeceğim. Bu da tamamen isteğe bağlıdır. İstemiyorsanız serpmeyebilirsiniz. Ama görüntü olarak da çok şık duruyor. O yüzden serpmenizi öneririm.
Görünüş olarak da mükemmel gözüküyor. E, bu arada Instagram hesabımdan da bakmak isterseniz Çiğdem'in Mutfağı diye yazarsanız oradan da bana ulaşabilirsiniz. Oradan da tariflerime e, bakabilirsiniz. Zaten açıklama kısmında e, Instagram hesabımın adını bırakacağım. Şöyle biraz daha size yakından göstermek istiyorum. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.